Shiba'mızda şu anda herkes abi Shibarium'u bekliyor. Bunun 20 milyonu Shibarium'a gidiyor. 20 milyonu bir Bone'nin 20 milyonu Shibarium'a gidiyor. Yani Shibarium artık kapıda anlamına geliyor. Şimdi bir de şunu söylemek istiyorum. Burada bunu konuşmuştum. Buradan bir trend vardı ve buradan düşerse direktmen buraya doğru gelir. Ama bunu kırarsa gerçekten de bu iki arada bir derede dediğimiz banda buralara da gelebilir. Çünkü burası tam anlamıyla artık bir destek oluştu dostlarım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi 20 milyona gidiyor. 20 milyon adet Bone'nin darphanesinin Shibarium'a gidiyor 20 milyon adeti. Bunun kalan 230 milyonu nereye gidiyor değil mi? Bunun hepsi de Shiba Swap'a gidiyor. Burada bir şekilde yakım, bir şekilde bu olayların hepsini lehine işleyecek bu olayların, bu darphanenin durdurmasına %97 oranında bir oy verildi. Bir de şöyle bir şey var. Bone tutanlar var. Bone ile alakalı neler olacak? Shibarium ne zaman gelecek? Bunun aslında bir ön izlemesi. Yani bunun bir habercisi gibi bir şey aslında Bone, Shibarium gelmesi. Çünkü neden? Bir gaz tokeni gibi olacak. Çünkü gaz ücretleri falan ondan sorulacak gibi bir şey. Ve şöyle söylemek istiyorum. Gerçekten baktığımız zaman Bone'nin burada Shibarium'a gelebilmesi an meselesidir ama şimdi Bone tutan arkadaşlarımız da var. Şunu söylemek lazım. Bu dolaşımdaki arz 270 milyon da olabilir. Arttırılabilir yani, böyle bir şey de var. Çünkü gaz token olacak. Şimdi herkes diyor 250 milyonluk bir dolaşımdaki arzı var şu anda. Maksimum arzı var. Tamam mı? Bu arttırılabilir. Fiyatı için ileride daha büyük şeyler, daha güzel şeyler sonuçlanabilir. Ve burada Bone'yi konuşmayacağım. Bone'nin ben de elimde tutuyorum. Bone'yi tutuyorum, list tutuyorum. Bu aralar Metaverse'e verdim hepsini. Gerçekten list tutmuyorum. Şu anda sadece Bone, Shib tutuyorum. Shiba'nın şu anda coinlerinden. Gerçekten de bunları tutuyorum dostlarım. Ve şunu söylemek istiyorum. Baktığımız zaman burada abi gerçekten biraz konuşmak istiyorum. Çünkü burada söylediğim şeylerin olması beni mutlu etti. Yani baktığımız zaman buraya ne demiştim? Abi bakın ikili tepe oluşturduğu zaman hemen hemen buralar, bakın ikili tepe oluşturduğu zaman gerçekten sıkıntı. Yani burada da bir trend vardı. Bu trendi abi bozdu. Şunu gördüm ya, şu kıvılcımı gördüm abi direktmen salıyor. Ama şu anda bakın şunu söylemek istiyorum. Burada her an bir şey de olabilir gerçekten. Yani burada bir yani patlama söz konusu olmasa da ama 12 bandına gelse de mesela çoğu arkadaşımız şunu söylemiş. 12 bandı resmen böyle hani çok kolay bir kırılacak bir şey mi? Hani bu kadar önemsiz bir band mıydı diye soracak olursanız şunu söylemek istiyorum. Abi buraya geldi, tamam mı? Bir ikili tepe yaptı, direktmen aşağı yönlü saldı. Ama eğer burada 12 bandını kırsaydı ve üzerinde 4 saatlik en azından 3 saat kalsaydı bile yeterdi gerçekten ama kalmadı. Şu anda bunu söylemek lazım. Şu anda ben tekrardan 28 Temmuz'a kadar bir potansiyelini dostlarım yapacağına inanıyorum. Şu anda bence gerçekten kimse kısa vadeli beklemesin. Kısa vadeli beklenilecekse de gerçekten şunu söylemek istiyorum. Bakın her zaman olduğu gibi bir atak var. Her zaman bir atak var ama şu anda bununla hükümlü olduğumuzu unutmamak lazım. Bakın şimdi Burası tam anlamıyla bir destek. Burası 975 bandı. Pardon. Aynen 970 bandı. Baktığım zaman burayı böyle aşağı yönlü kırarsa, aşağı yönlü gerçekten salarsa hemen hemen 824'te en önemli bir destek bandı. Yani burada falan kırılırsa gerçekten hani buranın daha sıkıntılı olduğu gözüküyor ama olaylara bu şekilde bakmak lazım. Şimdi genel piyasa adına da konuşacağım. Gerçekten bakın bunları konuşacağım. Çünkü hani bahsettiğim tarihlerde, bahsettiğim güncellemelerde ne geliyor, ne böyle sızılıyor, ediyor. Gerçekten doğruluktan ibaret konuşuyorum. Şimdi bu söylediklerime gerçekten kulak veren arkadaşlarımız gerçekten yani ne yapılabilir? Risk yönetimi adına şu anda her şeyi gerçekten öğrenebilir. Yani şu anda Shiba Coin'le alakalı bir şekilde videolar yapılıyor ama gerçekten şu videoları sonuna kadar izleyen arkadaşlarımız çok fazla şeyler öğrenebilir. Ve dolaşımdaki arz bizim kafamızdaki sorun abi. Ama bu kümülatif bir şekilde bu verilerin şimdi yakım oluyor ya, bunlar hepsi böyle birleşip birleşip yanması gerekiyor. Mesela ne oldu? Mesela geçen sene bildiğimiz üzere Mayıs ayında abi 27 milyarlık bir Shiba Coin yandı. Ve bu yandı da ne zaman kendini belli etti? Direktmen Eylül ayında, Ekim ayında kendini belli etti. Ve ne oldu? Fiyatı direktmen fazla bir şekilde pozitif yansıdı değil mi? Bu da aynı şekilde. Şu anda otomatikman olsa değil mi? Manuel olaraktan da olsa abi bu veriler hemen olmayacak. Yani CMC'de bunu kabul ettirmemiz için, Shibarium'un direktmen burada sonuçlanması lazım. Neden Shibarium'u bekliyoruz diye soracak olursanız, neden Shibarium'u ben bekliyorum mesela? Direktmen şunu söylemek istiyorum. Şimdi burada şurayı göstermek istiyorum. Solucan adresi var burada. Hem Solana ağında hem de Polygon ağında değil mi? Bunları böyle kaldırmamız için BNB ağında, Binance Smart Chain'de bu ağları böyle şey yapmamız adına bunları böyle gerçekten elimemiz adına bunları böyle olması gerekiyor. Bu Shibarium'un gelmesi gerekiyor. Zaten dolaşımdaki arzla alakalı bir noktanın, bir değişimin söz konusu olduğunu da zaten buradan görebilirsiniz. Ve şunu söylemek istiyorum. Bakın mesela sıralama olaraktan da 13. sıralamada 15. sıralamaya kadar çıkmış. Ve bir hype geldiği zaman gerçekten de büyük bir şekilde hype geliyor. Büyük bir şekilde yükseliş geliyor. Ve şuna değinmek istiyorum mesela. Şimdi Robinhood bizim için neden önemliydi? Robinhood'u neden şu ana kadar herkes bunu söyledi diye soracak olursanız şunu söylemek istiyorum. Robinhood'da gerçekten de büyük alımlar olabilir. Piyasanın her an bir kendini toparladığı zaman, her an bir renk kattığı zaman burada 3400 bandı inanılmaz şekilde önemli. Mesela geçen sene 989 bandı diyordum ve o banda geldiği zaman direktmen orayı kırıp fazla bir şekilde yükselebilir demiştim. Gerçekten bunları böyle dikkate almak lazım. Yani uzun vade açısından gerçekten potansiyelinin fazla olduğunu düşünüyorum. Neden bunu düşünüyorum? Bak kendi adıma düşünüyorum. Burada kimse al sat demiyorum ama şunu söylemek istiyorum kesinlikle. Şimdi Shibarium bir hem gaz ücretleri olaraktan da hem hızlı, işlem ücretleri olaraktan da hızlı, ucuz. %70 oranında gerçekten de bu işlem ücretleri ucuz, belki de ücretsiz de olabilir. Yani bunları adamlar yaparsa, bu şekilde yaparlarsa hem de yakım mekanizması da büyük ölçüde 2025'e kadar yazılacak diyerekten Medium'da yazıldı. Bunlar olursa zaten önüne kimse geçemez ama Genel olarak konuşacağımız zaman zaten olay bu şekilde. Şimdi burada bir trend var demiştim ya abi, burası böyle kırıldığı zaman sıkıntı. Bunu daha öncelerden de mesela görmüştük. Çok fazla bir şekilde gördük mesela. Değil mi? Mesela burada mesela bildiğimiz üzere direktmen attığımız gibi buraya fitil atmıştı. Olay kesinlikle buradan ibaret. Yani şunu söylemek istiyorum. Buralar gerçekten de önemli ama burada aynı hata yaparsa, buralara gelirse 12 bandına bundan ibaret olduğunu söyleyebilirim. Bu şekilde böyle söylemek lazım. Şimdi trendlerde olmamız gerçekten de güzel ama şöyle bir gelin genel piyasa adına şimdi küreselin bize nasıl yansıttığıyla alakalı dostlarım biraz konuşmak istiyorum. Burada mesela piyasa değeri olaraktan da 1 trilyonun altında, yani 900'ün de altında. Bu gerçekten de sıkıntı. Yani şu anda piyasa sadece Shiba Coin'e doğru oynamıyor. Yani bütün şu anda marketin kan ağladığını zaten bu aşağılardan dostlarım görebilirsiniz. Hani şu anda piyasa yavaş yavaş kendini bir şekilde lansman ediyor. Bir şekilde böyle içeri para girişleri oluyor ve piyasa değeri adına konuştuk ve 24 saatlik hacimde şu anda gerçekten de düşük. Piyasa hakimiyeti en azından da şunları söylemek istiyorum piyasa hakimiyeti adında. Hemen hemen 20 seviyenin üzerine koruyoruz çünkü haftalık kapanışını bir şekilde lansman etti zaten ama Ethereum'a baktığım zaman hemen hemen 1.100 seviyelerini oynuyor. Şimdi Tether'a baktığım zaman da içeri para girişleri olmadığı çok belli ve şunu söylemek istiyorum. Mesela Çin'den gelen bir sınırlandırma, Çin'den gelen bildiğimiz üzere bankalarda mesela ne yapıyor? Yasaklıyor. Yani her an bir kripto paralara girebilmesi de an meselesi. Neden bunu söylüyorum? Çünkü adamlar yatırım olaraktan da bildiğimiz üzere paraları böyle aktarmak olaraktan da bu piyasaya gireceğini düşünüyorum. Yani piyasa kesinlikle bence ne zaman düzelir, ne olur, ne biter diye soracak olursanız ben en azından faiz artırımına kadar bir 28 Temmuz'a kadar ben bir kendini bir pozitifliğe sürükleyeceğini düşünüyorum. Hani hep de böyle oldu. Yani isterse 25 baz puan arttırsın, isterse stabil bir şekilde gitsin şu anki arttırdığıyla. Yani piyasa her zaman mesela öncesinden de söylenirse, bir güven de verilirse, değil mi? Her zaman piyasa gerçekten de düşen bir trende oynuyor. O zamana kadar şu anda var. Şu anda bir aylık bir süreç var. Yani bunun ortalarına kadar en azından kendini 12'sine kadar mesela 12 Temmuz'a kadar kendini bir şekilde yani güzel bir şekilde lanse edeceğini düşünüyorum. Yani olay da bu şekilde. Yani gerçekten de ben şuna inanıyorum. Uzun vade düşündüğüm için şuna inanıyorum. Bu zamanların gerçekten de 2022 için tam bir toplama zamanının olduğunu düşünüyorum. Yani yarın bir gün 26'ya gelir, 32'ye gelir, buradan 42'ye gelir. Ama bunun daha ilerisi mesela daha büyük fiyatlandırmalar gelebilir diyerekten söylemek istiyorum. Ve şöyle söylemek istiyorum. Bir dead cross yaşadık. 4 senelik bir yaşanıyor. Gerçekten de yeni giren piyasaya adam şu anda üzülüyordur, kan ağlıyordur. Gerçekten kötü bir durum ama bunu bu şekilde dostlarım söylemek lazım. Bu şekilde böyle artık moral olsun, güncellemelerden dolayı olsun, piyasanın nasıl yükselişiyle alakalı konuştuk ve söylediğim şeyler gerçekten de önemli ve doğru şeyler. Yani çoğu insan konuştuğu için bunları söylüyorum. Yani göz ardı edilmeyecek şeylerden dostlarım bahsettim, inanıyorum. Aşağıda Telegram grubumuz var. Orada gerçekten büyük şeylerden, güzel şeylerden bahsedeceğim. Oraya kesin sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang, we are army. Yeah.